Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Afganistan ve Katar, genel olarak futbol sahnesinde farklı seviyelerde yer aldığı biliniyor. Katar, son yıllarda önemli yatırımlar ve gelişmelerle güçlü bir kadro oluşturmuş durumda ve bu onlara yüksek performans getiriyor. Afganistan ise futbol alanında Katar kadar güncel ve güçlü bir yapıya sahip değil. Katar'ın genel itibariyle maçlara hükmetme ve kontrol etme yeteneğine sahip olması, bu maçın sonucunun üzerinde büyük bir etkiye sahip olacaktır. Öte yandan, Afganistan'ın Katar karşısında nasıl bir savunma stratejisi geliştireceği de önemli olacak. IY 1.5 üst oran 1.37.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.